Herkese tekrardan merhabalar. Bekir Benli kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün iki güzel misafir bizlerle beraber. Apple logosu da zaten anlamışsınızdır. Yılın en heyecan verici dönem benim için. Her sene almaya ve sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Yaklaşık bu benim 10. iPhone'um olabilir. 3, 4, 5, 6, 7 hepsini sıradan aldım. 2'yi bir alamadım. Bir var mıydı? Bir de yoktu bende tabii ki. Aldık yine 13 Pro ve Pro Max bizlerle beraber. Çantanın içinde belki de yok. Belki de var, bilmiyoruz. Ama çanta burada, içinde bir şeyler var. Çok heyecanlıyım. Ben de açmadım. Yurt dışından geldi bizlere beraber. Zaten Türkiye'den almıyorum. Eğer önceki videoyu izlediyseniz, izlemediyseniz de ona sağ üstten ulaşabilirsiniz. Yani Türkiye'den çok alamıyoruz. Çünkü inanılmaz bir vergi var bu telefonlarda. Yurt dışında verdiğimiz vergi bir telefon için, yani ben 100 frank gibi bir vergi veriyorum telefona. Burada ne kadar biliyor musunuz? 1000 frank vergisi var. Yani sırf vergi 1000 franksa halk nasıl alacak bilmiyorum. Bu neyse, onlara sonra geçelim. Şimdi bir bakalım ne varmış içinde. Şöyle. Bence iki en güzel rengini alabildik. Bir adet Pro, bir adet de Pro Max bizlerle beraber. Bence en güzel iki rengi buydu. Sierra Blue'yu da bulup alabildiğim için çok mutluyum. Çünkü bir anda tükendi. Genelde yeni çıkmış renkler hemen tükeniyor. Bu arada renkler demişken grafit rengimiz var. Altın rengimiz var. Silver dedikleri beyaz, beyazımsı bir renk. Bir de Sierra Blue yeni rengimiz var. Gayet hoş iki rengi aldık. Kutu açılımına haydi şimdi geçelim. Detayları görmüş olalım. Şimdi 13 Pro ve Pro Max'imizin kutu açılışına geçelim. 13 Pro Max'i sonraya saklayalım. Hemen Pro ile beraber açılışımıza başlayalım. Geçen senelerden fark ettiğim farklarından birisi kutu birazcık incelmişe benziyor. Onun dışında bir açma şeridi koymuşlar 2 adet. Bunu Apple Watch'larda falan kullanıyorlardı zaten. Şimdi hemen bir açalım. Bu şekilde açtıktan sonra hemen şöyle kaldırdığımızda, evet, gerçekten en güzel iki renginden birisi. Belki de Sierra Blue'dan bile daha güzel olabilir. Hemen şöyle telefonumuzu kaldıralım, koyalım, bakalım içinden ne çıkacak. Bir adet Apple'ın, artık sever misiniz sevmez misiniz bilemem, kablo. Onun dışında kutuda bir takım kağıtlar ve bir de sticker çıkıyor. Eskiden iki tane çıkardı, hatırlar mısınız bilemem. Bunları şimdi kenarlara koyalım. Şu şekilde Şöyle bir bakalım. Şunun güzelliğine, rengin güzelliğine, şu mat dokuya biraz bakın. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Kameralar birazcık büyüdü. Eğer geçen seneki telefonlardan birine sahipseniz kamera birazcık büyüdü 12 Pro Max'e 12 Pro'ya göre. Hemen bir jelatinini kaldıralım. Gayet hoş, güzel bir renk. Hemen bu burada bizi beklesin arkadaşımız. 13 Pro Max'e geçelim. Bunda da aynı şekilde 2 adet şerit var. Şeritleri açalım. Olayımıza girelim. Çok heyecanlandım, açamıyorum bile. Bu şekilde açtıktan sonra bir tane düşüren çocuk vardı ya, bildiniz mi? Yeni alan ilk. Onun gibi olmayayım. Bu şekilde gayet hoş, güzel bir renk. Sanırım silver'ı daha çok sevdim. Olabilir. Yine aynı şekilde bir adet kablomuz. Büyük stickerlar. Genelde okumuyor insanlar. Bu şekilde bunu da kenara alalım. Rengine bakalım. Şöyle bir renk. Hemen 12 Pro Max'te de küçük bir karşılaştırma mahiyetinde rengini bir gösterelim. Geçen sene daha kapalı bir mavi vardı. Bu sene biraz daha açık bir mavi bizlerle beraber. Aslında bunu da sevmiştim. Bu arada dediğim gibi kameralara bakarsanız kameralar büyüdü. 12 Pro Max'i koyalım kenara. Hemencecik bir jelatinimizi sökelim. Bu şekilde beraber açmış olduk. Şu ikisine de şöyle yan yana bakalım. Gerçekten hatları çok güzel ama gerçekten silver muhteşem. Kutu açılımını da gerçekleştirdik. Artık sizlere bir değişti mi değişmedi mi özelliklerinden bahsedeceğim. Dediklerine göre yani genel anlamda ilk önce renklerden başlamak istiyorum. Şimdi önümüzde 13 Pro Max, 13 Pro, 12 Pro Max, 11 Pro Max, XS Max ve XS var. Bakın bu silver rengi eski 10 bu, yani X denen. 10'un silver'ı ve bakın bu da yeni silver. Bir tık matlıktan dolayı oluşan bir fark var. Onun dışında benzer iki renk. Yani bence beyaz. Silver niye diyorlar anlamıyorum. Onun dışında şu siyah rengimiz, bu da 11'deki şeyle çok benziyor. Mat olduğu için arka tarafı mat olduğunda bir tık değişme oluyor. Ondan kaynaklı. Bu zaten 12 Pro Max'imizin mavisi. Bu arkadaş. Bu da yeni Sierra Blue. Biraz açık mavi yaptılar artık.
Bu şekilde telefonlarımız. Değişen özelliklerine renk getirdiler bir tane. Sierra Blue adında. Onun dışında ne getirdiler? 1 terabayta kadar arttırılabilir hafıza getirdiler. O eğer böyle ProRes videolar falan çekmek istiyorsanız, çünkü kamerasını geliştirdiler. Bunu da şunu da belirtmek istiyorum. Eğer 128 GB alırsanız 4K ProRes çekemiyorsunuz 128 GB'ında. Eğer 256 ve üstü alırsanız 4K ProRes'le çekebiliyorsunuz. Onun dışında 180 ProRes çekebiliyorsunuz. Eğer bunu önemsiyorsanız, profesyonel videolar falan çekeceğim diyorsanız tavsiye edilir ProRes. Onun dışında kesinlikle ağırlaştı telefonlar. Yani eline insan alınca fark ediyor. 13 Pro neredeyse eski 12 Pro Max'le aynı gramı yani. O öyle bir hissiyatı var şu an. Bayağı ağırlaşmış. Hem kameradan hem de sanırım pillerden ötürü. Çünkü pilleri geliştirmişler. 28 saate kadar sanıyorum 13 Pro Max'in video oynatma süresi deniliyor. Test edeceğiz, göreceğiz onları. 13 Pro için de 22 saat deniyor. Bakalım ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Zaten karşılaştırma videosu falan göstereceğim. 13, 12, 11, 10, 9, 8 ne isterseniz hepsini karşılaştırma videosunu çekeceğim. Ekranda bir büyüme olmadı. Üstteki çentik birazcık küçüldü hafiften. Yalnız onu insanlar, deneyenler falan baktı. Videolarda böyle tam azıcık bir şey kalmış. Onu yapabilirlerdi aslında. Onu da zaten örneğini gösteririm. Videoyu genişletmemiz lazım. Genişletmeden tam bir ayarlayamamışlar. Sadece 13 Pro Max'te YouTube videolarında falan ayarlayabilmişler. O çentiğin denk gelmemesini videoya. Onun dışında hoş. 120 Hz ekran getirdiler ProMotion. 13 Pro ve 13 Pro Max'te var. 13 mini ve 13'te normalde yok. Her zamanki gibi ekran parlaklığını arttırdılar. Zaten her sene dedikleri şeylerden birisi de bu oluyor. İşte suya dayanıklılığı aynı. Ekranın dayanıklılığı falan aynı şekilde değişmedi. A15 Bionic çip getirdiler. Biraz daha geliştirilmiş bir çip oluyor. Enerji verimliliği yüksek bir çip olduğunu söylüyorlar. O yüzden de şey kaynaklanmış olabilir. Bataryanın büyümesinin yanında işlemcinin harcadığı enerjinin de azaldığını söylüyorlar. Göreceğiz, bakacağız. Geçen sene zaten rüştünü ispat etmiş güzel bir kamerası vardı 12 Pro Max'te. Ben çok video çektim. Bu titreme olayını falan bayağı iyi çözmüşler. Bunda da aynı şekilde var. Genel anlamda kameraları zaten çok güzel oluyor. Ben şu an profesyonel bir kamerayla çekiyorum. Ama bununla çeksem de arasında çok büyük fark etmiyor gerçekten. Bir deneyip görmenizi isterim mutlaka. Gerçekten sallama olayı ve titreme olayı falan cimbalsız gayet güzel halledilmiş bir durumda. Portre modunu gece çektiğimiz fotoğrafların ışık almasını falan sensörler yardımıyla daha da arttırmışlar tabii ki. Gece çektiğiniz artık fotoğraflar, videolar biraz daha kaliteli ve güzel olacak. Onun dışında geçen seneki Wi-Fi alıcısı, efendime söyleyeyim 5G alıcısı içinde aynı. Onlar değişmedi. Yanlardaki şu düğmelerin yerleri birazcık değişti. Önceki kılıflarla olmuyor. Yani eğer 12 Pro Max'iniz vardıysa 13 Pro Max'le kılıflarınız olmuyor maalesef. Çünkü hem yanal da böyle büyüdü telefon, hem kameralar büyüdü dışa doğru. Olmuyor. Yani denemeyin bence. Haberiniz olsun. Hala Lightning'den devam ediyor arkadaşlar. Değişmedi. Ben bu sene USB-C bekliyordum ama gelmedi. Üzgünüm o konuda birazcık. MagSafe olayını güzelleştirdiler. MagSafe kılıfı artık düştüğünde yerini belli edecek. Düştüğün yeri gösterecek. Ben bu özelliği beğendim. Bunu da deneyeceğim inşallah. Alabilirsek. Kılıflar falan muhteşem pahalı. Muhteşem <laughs> güzel renkler var. İstiyorsanız artık 500 liralardan falan başlıyor. Bu arada 12'yi kaldırdılar. Artık Apple'lar 12 satmıyor. Bunu da belirteyim istedim. Çift eSIM getirdiler bunu artık. İsterseniz çift eSIM'le kullanabilirsiniz. Önceden bir tane fiziksel sim, bir tane de eSIM vardı. Şimdi artık isterseniz iki eSIM kullanabiliyorsunuz. Veyahut da bir fiziksel sim, iki eSIM. Yani değişik iki tane hat kullanabilirsiniz. İkisi eSIM olabilir. Önceden sadece bir tanesi eSIM olabiliyordu. Yani genel anlamda bu şekilde 13 Pro ve Pro Max. Ben deneyeceğim, göreceğim detaylarını. Şimdilik şu anlık renkleri, duruşu güzel ama ağırlığı bir tık fazla. Beni beğenip abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.